Bilişim hukuku nedir ve neleri kapsamaktadır? Bilişim hukukunun önemi nelerdir? Avukat Aynur Demircioğlu sizler için yanıtlıyor. Şimdi söz kendisinde.
Hoş geldiniz programımıza Aynur Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sohbetimize sizleri ve çalışma alanlarınızı sizlerden dinleyerek başlamak istiyorum.
Adana'da 5 yıldır avukat olarak faaliyet göstermekteyim. Genel olarak ticaret hukuku, şirketler hukuku, sigorta ve tazminat hukuku ve adli bilişim hukuku üzerinde faaliyet göstermekteyim.
Az önce de belirttiğim gibi bilişim hukuku üzerine merak ettiklerimizi konuşacağız bugün sizlerle. İlk olarak bilişim hukuku nedir, neleri kapsamaktadır, bunları dinlemek istiyorum sizlerden.
Tabii. Bilişim hukuku internet ortamlarında kişilerin iletişim, bilgi, belge ve verilerinin paylaşmasının hukuki çerçevesini ve sonuçlarını, bunun akabinde bu ortamlarda vuku bulan hukuka aykırı fiillerin yaptırımlarının öngörüldüğü mevzuatın oluşturduğu hukuk kurallarıdır.
Bilişim suçunun türlerine de değinebilir misiniz biraz Aynur Hanım?
Türk Ceza Kanunu'nda bilişim suçları 243 ile 245. maddeler arasında sıralanmaktadır. Bunlar şu şekilde: bilişim sistemine girme suçu, sistemi engelleme, bozma, erişimsiz kılma, verileri yok etme veya değiştirme suçu, banka veya kredi kartlarının kullanılması suçu, yasak cihaz ve programların kullanılması suçu olarak sıralanmaktadır.
Verilere değindiniz. Peki veri hırsızlığı nedir? Bunun sonucunda hangi mahkemeye başvurmak gerekmektedir?
Veri hırsızlığı, kişilerin internet ortamında hak sahibi olarak paylaştığı verilerin siber dolandırıcılar tarafından çalınması olarak tanımlanmaktadır. Veri hırsızlığı suçlarında yetkili mahkemeler asliye ceza mahkemeleridir.
Peki bilişim sistemlerinde verileri yok etme ya da değiştirme suçunun cezası nedir?
Ceza kanununda bu suç için öngörülen cezanın en temel hali 6 aydan 3 yıla kadar hapis cezasıdır. Ancak bu suç herhangi bir banka, kredi kartı veya resmi kurum ve kuruluşların bilişim sistemi üzerinden işlenirse ceza yarı oranda artırılıyor. Bunun haricinde yine sistemi erişimi engelleyen, bozan veya verileri çalan kişi buradan kendisine bir kar ya da bir başkasına bir çıkar sağlıyorsa, haksız bir kazanç elde ediyorsa bu suçun cezası 2 yıldan 6 yıla kadar hapis cezası Ve 5000 TL adli para cezası olarak öngörülmekte.
Peki verileri çalınan kişi nasıl bir yol izlemeli? Bu süreçte nelere dikkat etmeli?
Öncelikle örneğin kredi kartıyla alakalı bir dolandırıcılığa maruz kalmışlarsa tabii ki öncelikle bankalarıyla görüşüp kartlarını iptal etmesi gerekiyor bir örnek olarak. Ama genel anlamda internet ortamında kaynaklanan bir mağduriyet söz konusuysa eğer savcılıklara başvurmaları veya yine aynı yerdeki siber suçlarla şube müdürlüklerine başvurmaları gerekiyor.
Peki bu bahsedilen tüm bu davalar ne kadar bir süreci kapsıyor toplamda?
Şimdi 1 Eylül 2017 tarihinden itibaren yargıda hedef süre formuna ilişkin bir yönetmelik yayınlandı. Dolayısıyla davanın açıldığı mahkemeler dava açıldığı tarihten itibaren bir hedef süre öngörüyor. Ancak bu genellikle 390 gün civarında sürüyor.
Peki tüm bu davalarda sizin uzman olarak eksik gördüğünüz konular, alanlar bulunuyor mu?
Tabii ki şöyle, şimdi aslında bilişimle alakalı bilişim sistemlerine girildiğinde insanların ya da bu konuda bir mağduriyet yaşadıklarında öncelikle suçun failinin bulunması gerekiyor. Burada tabii ki emniyet birimlerine ciddi anlamda sorumluluk düşüyor. Çünkü bu sistemlerde aslında bu kişilere erişmek gerçekten zor. Başlangıçtan itibaren adli mercilere başvurarak kişilerin mağduriyetlerini dile getirmeleri gerekiyor.
Bunun yanı sıra sizin önerileriniz neler olur peki?
Günümüzde artık internetin olmadığı hiçbir ortam yok.
Kesinlikle.
Finans, bilimsel gelişmeler, hatta günümüzde özellikle bu pandemi sürecinden de itibaren eğitim sistemine varana kadar her şey internet ortamında gerçekleşiyor artık. Dolayısıyla internetin bu kadar yaygınlaştığı bir dönemde insanların temel hak ve özgürlüklerini etkilemeye başladı bu. Burada öncelikle dikkat edilmesi gereken hususlar, kişiler cep telefonlarını ve bilgisayarlarını mutlaka güncel tutmalılar. Virüs programları kullanmalılar. Bunun haricinde kişisel verilerinin, bilgilerinin, belgelerin olduğu cihazları her internet ağına bağlamamaları gerekiyor. Ya da bir bankadan veya resmi kuruluştan geliyormuş gibi gelen her e-postayı, SMS'i açıp orada verilerini ve bilgilerini üçüncü kişilerle paylaşmamaları gerekiyor. Şirketler açısından söylüyorum. Onlarla ilgili şöyle bir durum var. Bu yine verileri korumakla alakalı olarak kişisel verilerin korunması kanunuyla birlikte kendi bünyelerindeki, şirketteki ellerinde tutması gereken bilgileri Verbis dediğimiz veri sorumluları sicili sistemine kaydetmeleri gerekiyor. Burada bu bilgileri hem korumak, daha sonrasında sisteme kayıt yaptırdıktan sonra da bunların güvenliğini sağlamak ve süresi geldiğinde bu bilgileri yok etmekle sorumlular. Dolayısıyla yine onlar açısından da sadece sistemi kullanmak yeterli değil, gerçekten etkili olabilecek virüs programlarının mutlaka kullanılması gerekiyor.
Aslında sizin de belirttiğiniz gibi internet kullanımı gerçekten çok yaygınlaştı. Özellikle internet alışverişlerinde de kredi kartı bilgilerimizi paylaşıyoruz. Bu durum sorun arz ediyor mu? Nasıl bir yol izlemeliyiz? Paylaşmamız doğru oluyor mu?
Evet, internet ortamından alışveriş yaparken dikkat etmemiz gereken güvenilirliğinden emin olduğumuz sitelerden alışveriş yapmak. Bazı internet siteleri var, onların üzerinden satış yapan programlar var. Onları kullanmak, her internet sayfasından bilgilerimizi paylaşarak alışveriş yapmamamız gerekiyor.
Çok güzel bir konuya değindik. Ağzınıza sağlık Aynur Hanım. Sohbetimizi sonlandırıyoruz. Eklemek istedikleriniz konuya ilişkin hem de Lifestyle izleyicilerine neler olacak?
Benim için de güzel bir yayın oldu. Dediğim gibi daha öncesinde de en önemli şey, dikkat edilmesi gereken şey burada güvenilir olmayan üçüncü kaynaklarla kişisel bilgilerin veya verilerin paylaşılmaması. Herhangi bir mağduriyet olduğunda da vakit kaybetmeden adli mercilere başvurmaları gerekiyor.
Avukat Aynur Demircioğlu ile bilişim hukukuna dair aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.